Hacılar'dayız. Hacılar'ın neresiydi abi bura?
Aktan Mahallesi.
Aktan Mahallesi'ndeyiz.
Besi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman
Pekmezlik üzüm çekiyoruz. Pekmezlik üzümümüzü çekiyoruz. Evet efendim. Daha önce nasıl yapıyordunuz üzümü?
Çiğneme.
aranıyorum.
Çiğneyerek yapıyorduk. Çiğneyerek.
Şimdi?
Tekleyerek. Şimdi makineyle yaptık. Teknoloji bunu getirdi.
Evet.
Yitirdim yarimi, aman
Şey, çekimleyerek numarayı.
Zaten bütün Kayseri biliyor.
aranıyorum.
Herkes biliyor. Geçen sene aldık bu makineyi. Herkes görüyor. Geçen seneki çektiklerimizde yine tekrar bizi bu sene çağırıyor.
Bir çift selama güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim.
Bunlar memnunlar. Ee, çok güzel bir şekilde çekiyoruz.
Şuraya
Halım.
Akmayı çek.
Burada da tartıyoruz zaten.
Tartı
Gittiğimiz yerde kantara koyuyoruz, tartıyoruz. Kaç kilo gelirse kilosuna göre çekiyoruz. Miktara göre fiyatımız değişiyor. Kilo arttıkça
Fiyat hiç konuşmuyor.
kilo arttıkça fiyatımız aşağı düşüyor. Onu söyleyelim efendim. Kilo arttıkça fiyat aşağı düşer.
Ben seni haftaya bir iki tonu bir yere çakayım da. Dün değil evvelsi gün geleydin bir buçuk tonudu. Çiğnedi iki kişi çiğnedi.
Çok yoğun abi, yetişemiyorum. Çok yoğun.
Abi o değil, ben numarayı değil.
Kayseri'de sadece bizde var. Başka kimsede yok. İlk biz getirdik bu makineyi. Çok yoğun, yetişemiyorum. Gece birde gidiyoruz, sabah beşte başlıyoruz. Aşırı bir yoğunluk var.